Sesin tamamen kesildiği o anı hayal edin. Rüzgarın bile esmediği, kuşların sustuğu ve insanlığın inşa ettiği koca şehirlerin devasa birer mezarlığa dönüştüğü o sessiz sabahı. Belki bir hata, belki bir hırs, belki de sadece bir yanlış anlama yüzünden gökyüzünden binlerce güneş aynı anda düştü. Artık ne emir verecek bir başkan var, ne de o emri yerine getirecek bir ordu. Medeniyet sadece dakikalar içinde tarihin en karanlık sessizliğine gömüldü. Fakat bu sessizlik barışın değil, yaklaşan bir fırtınanın habercisi. Rusya'nın ücra köşelerinde, yerin yüzlerce metre altında beton ve çelikten bir canavar hala nefes alıyor. İnsanlar öldü, generaller küle döndü ama bu canavarın uyanması için bir kalbe ihtiyacı yok. O, tarihin en korkunç paradoksu üzerine inşa edildi. Eğer biz yoksak dünya da olmamalı. Sovyet mühendislerin ona verdiği isim Perimeter idi. Ancak Batı'nın dehşet içinde taktığı isim hafızalardan hiç silinmedi. Dead Hand, yani Ölü El. Bu sistem dünyayı korumak için tasarlanmadı. Aksine dünya bittiğinde intikam almak için kurgulandı. Moskova yerle bir olsa da, tüm komuta zinciri felç edilse de Ölü El saniyeler içinde devreye girer. Atmosferdeki radyasyonu tartar, sismik sarsıntıları dinler ve ufukta tek bir ışık patlaması kalana kadar bekler. Karar verme yetkisi insandan alınmıştır. Artık kararı algoritma verecektir. Ve o algoritmanın tek bir görevi var. Kalan tüm nükleer füzeleri hiçbir insan onayı beklemeden sonu gelmeyen bir karanlığa fırlatmak. Soğuk Savaş'ın bu karanlık kalıntısı duvarlar yıkıldığında yok olup gitmedi. Aksine daha gelişmiş, daha hızlı ve daha ölümcül bir şekilde modern Rusya'nın derinliklerinde uyumaya devam ediyor. Bugün parmağımızdaki kan akışı durduğu an dünyanın fişini çekecek o makinenin sırlarını ve tarihin tanık olduğu en büyük yanlış alarmı konuşacağız. Hazır olun, çünkü Ölü El uyanıyor. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Sovyet stratejistler korkunç bir senaryo üzerinde çalışıyorlardı. Eğer Amerika Birleşik Devletleri kafa koparma saldırısı dediğimiz yöntemle Moskova'yı saniyeler içinde haritadan silerse ne olacaktı? Devlet başkanı ölmüş, genelkurmay yok edilmiş ve iletişim hatları kopmuş bir devlette intikam düğmesine kim basacaktı? İşte bu çaresizlikten Perimeter doğdu. Bu sistem bir devletin ölse bile mezardan kolunu uzatıp düşmanını yanına çekmesi için tasarlandı. Ruslar her şeyi bir insanın inisiyatifinden çıkarıp soğuk ve duygusuz bir algoritmanın ellerine teslim ettiler.
Sistem şu şekilde işliyor. Ölü El devasa bir veri ağını sürekli olarak tarar. Ülkenin dört bir yanına yayılmış sensörler radyasyonu ve yer kabuğundaki sarsıntıları anlık olarak analiz eder. Eğer sistem karargahla iletişimi keserse kıyamet süreci resmen başlar. Ancak sistem doğrudan füzeleri fırlatmaz. Önce gökyüzüne bir komuta füzesi fırlatılır. Bu füze Rusya semalarında uçarken devasa bir radyo vericisi gibi çalışır ve aşağıya tek bir şifreli mesaj yayar. Uyanın! Artık ne bir anahtara, ne bir fırlatma koduna, ne de bir insana ihtiyaç vardır. Füzeler kendiliğinden havalanır. Bu, tarihin en karanlık otomasyonudur. Tarih yaprakları yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen üç gecesini gösteriyordu. Moskova'nın hemen dışındaki gizli bir gözetleme merkezinde Yarbay Stanislav Petrov sıradan bir nöbet devralmıştı. Soğuk Savaş'ın en gergin dönemiydi. Dünya bir barut fıçısı gibiydi ve her iki süper güç de parmağını tetikte tutuyordu. Petrov o gece dünyanın kaderinin kendi omuzlarına bineceğinden tamamen habersiz önündeki titreyen ekranları izliyordu. Ancak saatler gece yarısını vurduğunda sığınağın o ölümcül sessizliği tarihin en korkunç çığlığıyla bölündü. Sistem aniden kırmızıya döndü. Sığınağın her köşesinde yankılanan alarm sesleri tek bir şeyi haber veriyordu. Bir Amerikan füzesi Sovyet topraklarına doğru yola çıkmıştı. Petrov ekrana bakarken gözlerine inanamadı. Sistem yüksek güvenilirlik uyarısı veriyordu. Bu bir simülasyon ya da hata olamazdı. Uydu verileri füzeyi net bir şekilde takip ediyordu. Petrov, ölü el mekanizmasının ilk aşamasını başlatmak ve üstlerini uyarmak zorundaydı. Ama tam o anda kan donduran bir şey daha oldu. Sistem ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci füzenin de fırlatıldığını rapor etmeye başladı. O an sığınakta zaman durmuş gibiydi. Askeri doktrin çok açıktı. Eğer saldırı altındaysan tüm gücünle karşılık ver. Eğer Petrov ahizeyi kaldırıp merkeze rapor verseydi, Sovyetler Birliği'nin devasa nükleer cephaneliği ve otonom intikam makinesi Dead Hand saniyeler içinde devreye girecekti. Milyarlarca insanın hayatı bir adamın dudaklarından çıkacak tek bir kelimeye bağlıydı. Ama Petrov o dehşet anında rasyonel bir kumar oynadı. Kendi kendine eğer Amerika bir nükleer savaş başlatacak olsaydı neden sadece beş füzeyle gelsin diye sordu. Bu sistemin bir hatası olmalıydı. Ama ya değilse?
Dakikalar asırlar gibi geçti. Ufukta ne bir ışık patlaması ne de bir sarsıntı oldu. Petrov haklıydı. Sonradan yapılan incelemeler Sovyet uydusunun yüksek irtifadaki bulutlardan yansıyan güneş ışığını nükleer bir ateşleme sanarak yanlış alarm verdiğini ortaya çıkardı. Bir algoritma dünyayı yok etmeye karar vermişti. Ancak bir insanın sağduyusu buna engel oldu. Petrov o geceyi sadece işimi yapıyordum diyerek geçiştirdi. Ama aslında o insanlığın son gününü iptal eden adamdı. Peki bugün her şeyin yapay zekaya emanet edildiği dünyada bir sonraki hatada Petrov kadar cesur birini bulabilecek miyiz? Sovyetler Birliği dağıldı. Berlin Duvarı yıkıldı ve dünya bin dokuz yüz seksen üçün o karanlık gecesini çoktan unuttu. Ancak stratejik bir gerçek var ki Rusya'nın derinliklerinde hala yankılanıyor. Ölü El asla emekli edilmedi. Aksine bugünün teknolojisiyle çok daha hızlı, çok daha akıllı ve çok daha ölümcül bir hale getirildi. Rus askeri yetkililer iki bin on bir ve iki bin on sekiz yıllarında yaptıkları nadir açıklamalarda sistemin hala aktif ve nöbette olduğunu doğruladılar. Perimeter artık sadece sismik sarsıntılara değil, siber saldırılara ve yapay zeka analizlerine de duyarlı bir dev gibi uykusunda bekliyor. Bugün dünya yeni bir nükleer retoriğin eşiğinde. Hipersonik füzeler ve otonom harp sistemleri çağında karar verme süresi dakikalardan saniyelere indi. Bu hız insan beyninin muhakeme sınırlarını zorluyor. Eğer bir gün bir yapay zeka algoritması karşı taraftan gelen veriyi yine yanlış yorumlarsa başında bekleyen bir Stanislav Petrov olacak mı? Yoksa Ölü El kendi başına başlattığı bir intikam senaryosunda insanlığın son perdesini mi kapatacak? Rusya'nın nükleer doktrini açık. Varoluşsal bir tehdit algılandığında perimeter son sözü söyleyecek olan makinedir. Ölü El, insanlığın kendi sonuna karşı kurduğu en korkunç sigorta poliçesi. Umuyoruz ki bu sistem üzerine kurulduğu o karanlık senaryoyu hiçbir zaman gerçekleştirmek zorunda kalmaz. Çünkü eğer o el bir gün gerçekten hareket ederse onu durduracak hiçbir canlı hayatta olmayacak. Sizce dünyanın kaderini duygusuz bir algoritmaya emanet etmek bizi daha mı güvenli kılıyor? Yoksa uçurumun kenarına bir adım daha mı yaklaştırıyor? Teorilerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Karanlıkta kalın ama tetikte olun. Görüşmek üzere.